Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kilo verme sürecinde en sık yapılan 10 kritik hatadan bahsedeceğim. Eğer bu hataları fark edip düzeltebilirseniz hem daha etkili sonuçlar alabilir hem de sürecin keyfini çıkarabilirsiniz. Tabii ne kadar mümkünse. Hazırsanız başlayalım. Birinci hata, hedef belirlemeden diyet yapmak. Bir hedef belirlemeden yola çıkmak, nereye gideceğinizi bilmeden araç sürmeye benzer. Öncelikle hedefinizin spesifik olması gerekiyor. Örneğin 10 kilo vermek istiyorum yerine önümüzdeki 3 ay içinde 6 kilo verip haftada 4 gün egzersiz yapacağım gibi net bir hedef belirleyin. Ayrıca bu hedefi küçük parçalara bölmek sizin motivasyonunuzu oldukça arttıracaktır. İkinci hata, çok az yemek yiyerek aç kalmak. Ne kadar az yersek o kadar hızlı kilo veririz kafasına girmek diyebiliriz aslına bakarsanız. Vücut çok düşük kalori aldığında kendini korumaya alır ve metabolizmayı yavaşlatır. Bunun yerine dengeli bir şekilde beslenmek gereklidir diyebilirim. Örneğin protein, kompleks karbonhidrat ve sağlıklı yağ dengesini koruyarak tok kalabilir ve yağ yakımını sürdürebilirsiniz. Üçüncü hata, yetersiz protein tüketmek. Protein kilo verme sürecinde en büyük dostunuzdur arkadaşlar. Tok tutar, kas kaybını önler ve metabolizmayı hızlandırır. Özellikle her öğüne bir protein kaynağı eklemek oldukça önemlidir. Örnek olarak kahvaltıda işte yumurta, öğle yemeğinde ızgara balık, akşam yemeğinde ise bitkisel proteinleri kullanabilirsiniz. Dördüncü hata, sadece kardiyo yapmak. Kardiyo yapmak kilo vermek için faydalıdır tabii ki. Ancak sadece buna odaklanmak kas kaybına yol açabilir. Kas kaybetmek istemiyorsanız ağırlık antrenmanlarına da yer vermelisiniz mutlaka. Ağırlık çalışmaları kaslarınızı güçlendirir, dinlenme sırasında bile daha fazla kalori yakmanıza yardımcı olur. Haftada en az 2 gün ağırlık antrenmanı eklemek bu süreçte oldukça fark yaratacaktır. Beşinci hata, paketli ürünlerdeki gizli kalorileri görmezden gelmek. Diyet veya şekersiz olarak etiketlenmiş ürünler bile gizli şeker ve katkı maddeleri içerebilir. Örneğin şekersiz bir içecek bile yapay tatlandırıcılarla dolu olabilir ve bu iştahınızı bir anda arttırabilir. Doğal ve taze besinler tüketmek her zaman daha iyi bir seçenek olacaktır. Altıncı hata, uykusuzluk ve stresi önemsememek. Ya stresli olduğunuzda veya yeterince uyumadığınızda vücudunuz kortizol hormonu salgılar ve bu hormon kilo alımına, özellikle karın bölgesinde yağlanmaya yol açabilir. Günde 7-8 saat uyuyarak ve stres yönetimi için meditasyon veya yoga, hatta fitness gibi yöntemlere başvurarak bu etkiyi oldukça azaltabilirsiniz. Yedinci hata, yetersiz su tüketimi. Su içmek kilo verme sürecinin en temel taşlarından biridir.
Yeterince su içmediğinizde vücudunuzun yağ yakımını yavaşlatabilirsiniz. Güne bir bardak su ile başlayarak ve gün boyunca her öğün öncesinde su içerek bu alışkanlığı geliştirebilirsiniz. 8. hata, düzenli ölçüm yapmamak. Sadece tartıya bakarak kilo vermeyi değerlendirmek yanıltıcı olabilir. Vücudunuz su tutabilir, kas kütleniz artabilir veya başka faktörler devreye girebilir. Haftada bir kez aynı saatte aç karnına tartılın ve vücut ölçümlerinizi kaydedin. Aynı zamanda fotoğrafla ilerlemenizi görselleştirebilirsiniz. 9. hata, hafta sonu kaçamaklarını abartmak. Hafta içi disiplinli olmak güzel ancak hafta sonu kontrolü tamamen kaybetmek tüm emeğinizi boşa çıkarabilir. Örneğin hafta sonu dışarıda yemek yerken porsiyonları kontrol edin ve tatlı yerine daha hafif seçeneklere yönelin. Küçük ödüller iyidir ama abartıya kaçmamak gerekiyor tabii. 10. hata, sabırsız olmak. Kilo verme bir maratondur, sprint değil. Hızlı sonuçlar beklemek yerine süreci bir yaşam tarzı değişikliği olarak benimseyin. Sabırlı olmak hem daha sağlıklı bir yol izlemeyi sağlar hem de verdiğiniz kiloları geri almamanıza yardımcı olur. Evet arkadaşlar, bugün kilo verme sürecinde farkında olmadan yapılan 10 kritik hatayı konuştuk. Bu yolculuk her zaman kolay olmayabilir. Ancak unutmayın, her adım sizi daha güçlü, daha sağlıklı ve kendinizin en iyi versiyonuna yaklaştırıyor. Kilo vermek bir yaşam tarzı değişikliğidir ve bu süreçte bazen tökezleyebilirsiniz. Ama pes etmek yerine kendinize şunu sorun: Neden başladım? Unutmayın, siz bunu başarabilirsiniz. Bir hedef belirleyin, kendinize inanın ve sabırla adım adım ilerleyin. Başarı sadece varış noktası değil, yolculuğun kendisidir. Eğer bu videodan ilham aldıysanız beğenmeyi ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Ayrıca aşağıdaki web siteme giderek bir randevu oluşturabilir. Kilo verme sürecinde bu yolculukta sizin için neler yapabiliriz? Bunlar hakkında konuşabiliriz, değerlendirebiliriz. Sizden gelen destek bu yolculukta benim motivasyonum oluyor. Daha çok video çekesim geliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutmayın, güçlü, sağlıklı ve mutlu bir siz için bugün bir adım atın. Kendinize çok iyi bakın.